Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufavvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîkîne ve şühedâi ve sâlihin ve hasune ulâike rafîkâ. Sadakallâhul azîm. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fevallahi le en yehdiyallahu bike raculen vahiden hayrun leke min humrin naami. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, alemlerin yüce Rabbi, kainatın Halık'ı, zerre ve kürelerin maliki, bizleri yoktan var eden, İslam ve nice nimetlerle donatan o yüce Rabbimize hamd ediyoruz. Onun sevgili Resulü, alemlere rahmet olarak göndermiş olduğu Peygamberimiz Efendimiz'e de salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizlere sonsuz nimetler vermiş. İslam nimeti şüphesiz ki bambaşka bir nimet. Kur'an nimeti bambaşka nimet. İslam'a giren Kur'an'ı tanır, Resulullah'ımızı tanır, sünnetini tanır. Kur'an ve sünnet yolunda inşallah hidayet üzere hayatını devam ettirir, öyle yaşar, öylece de Rabbine kavuşur inşallah diyelim. Çünkü insan tabii ki Fatiha suresine bakıyoruz hep İhdina sıratal müstakim, bizi sırat-ı müstakim üzere daim eyle ya Rabbi diye duamız var kardeşlerim. Günde 40 defa okuduğumuz Fatiha suresi bize çok şeyler hatırlatır, çok güzellikler anlatır. Manasını zaman zaman okumak ve ondan müstefid olmak bizim için çok hayırlı, çok güzel bir ilim de olur aynı zamanda. Hem de ibadetimizi daha şuurlu, daha idrakli yaparız kıymetli kardeşler. Onun için Fatiha suresi üzerinde durmak gerekiyor. Şöyle bir miktar durarak biz de vaazımıza böylelikle yol açmış olalım kıymetli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de surelerin başında bu güzel Besmele-i Şerife var kıymetli kardeşlerim. Ve yine bir sure-i celile de yine var. Dolayısıyla bir suremizde yok ama bir surenin arasında yine bu Besmele-i Şerife var kıymetli kardeşlerim. Evet, Besmele-i Şerife ile mümin Kur'an-ı Kerim'e başlar, namaza başlar. Eûzü Besmele çeker tabii ki biliyorsunuz. Fatiha okurken Sübhaneke'den sonra Rabbinin adıyla, Rahman ve Rahim adıyla başlamış olur. Rahman Allah'ın rahmeti, merhameti, lütfu, ihsanı. Yani öyle geniş ki şu anlam bize çok şeyi hatırlatıyor kıymetli kardeşler. Allah'ın yüce isimlerinden bir isimdir Rahman. Tabii ki biliyorsunuz 99 isminden bir isimdir Rabbimizin bu güzel ismi ve manası da çok geniş. Dünyada bütün yaratıklara merhamet eden, isteklerini, arzularını, rızıklarını bahşeden, ihtiyaçlarını gideren Rabbimiz. İnsanlara da aynı şekilde kafir, münafık, Müslüman ayırmadan veren kardeşler. Bakın böyle bir güzellik. Ama Rahim ismine geldiğimiz zaman Rahim ismi daha bir farklı. Allah Celle Celaluhu ahiret hayatında sadece müminlere merhamet buyuracak, rahmet edecek. İşte bu başka bir anlamı bize ifade ediyor ki başta dedik ya İslam nimeti. Evet, elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman. Ne güzel bakın. Rabbine hamd ediyor dini İslam'ı bize verdiğin için ya Rabbi. İmanın kemalatını bize bahşettiğin için sana sonsuz hamd olsun ya Rabbi. Evet, onun için hamd bambaşka bir güzellik tabii ki. Allah'ın güzel ismiyle başlıyoruz. Besmele-i Şerife ile, isimleriyle başlamış oluyoruz kıymetli kardeşlerim. O hakikaten eşsiz bir hakikat, güzel bir manadır bizler için. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle, Allah'ın adıyla başlamış oluyoruz. Zaten mesela Kur'an okurken Eûzü ile Cenab-ı Hakk'a sığınmak gerekiyor. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığının diyor Cenab-ı Hak, değil mi? Evet, öyle başlıyoruz. Bir hayırlı işe başlarken yine Eûzü Besmele kardeşlerim mutlaka. En az Bismillahirrahmanirrahim hayırlı işlerimizde mutlaka yememizde, içmemizde, yatmamızda, kalkmamızda Allah'ın adıyla hep Rabbimizi hatırlayarak onun mübarek isimleriyle her işimizi, güzellikleri görmüş oluyoruz kıymetli kardeşler. Onun için Allah'ın isimleriyle yaşamak ne güzel. Allah'ın 99 isimlerini bilmek, ona göre hayatımızı idame ettirmek, ezberleme imkanı olanların ezberlemesi çok daha güzel oluyor kıymetli kardeşler.
Ve tabii ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd. Bütün övgüler, bütün yüceltmeler, bütün hamdler, bütün şükürler, bütün güzellikler sana mahsustur. Layık olan sensin Allah. Hiçbir eksikliğin yok. Her şeye kadirsin. Herkesin ve her şeyin rızkını bahşeden, lütfeden, ihsan edensin. Çok geniş anlamlar var. Peygamberimizin Muhammed ismi de övülmüş kıymetli kardeşlerim. Ahmet ve Muhammed buradan geliyor. Yani buradan şunu da anlıyoruz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu en çok seven, muhabbet eden, en güzel şekilde öven, hamd eden Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir kıymetli kardeşlerim. Bu manayı da anlamış ve kavramış oluyoruz. Öyleyse müminin bu güzellikler içerisinde hamd ederek, şükrederek yaşaması gerekiyor muhterem mümin kardeşlerim. Evet, tabii ki üzerlerinde çok durulabilir. Çok geniş manalar var ama devam edelim ki vaktimize bir şeyler sığdırmış olalım kıymetli kardeşlerim. Tabii hamd, İslam olmanın güzelliğini de en başta, Müslüman olmanın güzelliğini de. Ya Rabbi bizi İslam ile az önce duada da söyledik ya kardeşlerim, şereflendirdiğin için sana hamd ediyoruz. İnsanlar bunu burada çok iyi bilemezler. Kafirlere bakıyorsun hep zulüm. Özellikle zulmeden, bildikleri halde yalan söyleyen, zulmeden kafirlere bakın, hayret ediyorsunuz. Bütün dünyayı alt üst ediyorlar, hala düşmanlar. İslam'ın güzelliklerini bildikleri halde kinleri ve inatları ne kadar çok göklere çıkıyor adeta. Bakıyorsunuz öldürmek için yollar arıyorlar. Belki içinde bilmeyenler vardır. Allah onlara hidayet versin. Var kardeşlerim. Mesela geçen bir hikaye okudum. Sultanahmet'e geliyor bir kızımız. Yabancı tabii ki. İçeri girerken korktum diyor. Korktum. Hani Müslümanlar şöyle yapar, böyle yapar propagandalı var ya, beni azarlayacaklar mı diye korktum diyor. Ama tabii oranın şartlarına uygun şekilde girer. Bir bakar ki insanlar ne güzel namaz kılıyor, sessiz, sükût. Bir ezan okunuyor ki müthiş. Aman Allah'ım diyor. Zaten işte ondan sonra gönlüne hidayet ışığı doğuveriyor. Hidayet. Bambaşka bir güzellik. Allah'ın nerede, ne zaman, nasıl insana hidayet edeceği, doğru yolu, hak yolu göstereceği belli olmaz kardeşlerim. Ve bakıyorsunuz ki Müslüman oluyor, insanlara İslam'ı anlatıyor, giyimi kuşamı bambaşka oluyor. Yine bir başka bayan okudum. Beni diyor öğretmen olarak tayin ettikleri zaman Müslüman çocukların olduğu ağırlıklı bir okula verdiler diyor. Yabancılar da tabii ki. Gitmek istemedim. Babam beni ikna etti, gittim.
Ben onlara Hristiyanlığı anlattıkça hiç etkilenmiyorlar çocuklar. Hayret ettim. Ben de İslam'ı araştırmaya başladım. Kur'an-ı Kerim buldum, okudum. Bizim dilimizde İngilizce diyor. Ve şaşırdım diyor. Sonra kalbime hidayet ışıkları doğmaya başladı. Ben Müslüman oldum. Eşim, ailem beni terk etti diyor. Artık kendisini İslam'a hizmete veriyor. Sohbetler, konuşmalar, konferanslar, teyplere, bantlara alıyorlar kardeşlerim. Kadıncağız yıllar sonra kocası terk etmiş, ailesi terk etmiş. Yıllar sonra kocasının bir telefonuna evet rast geliyor. Yani telefonla kocası arıyor. Diyor ki ailen, annen gel, baban gel, seninle görüşmek istiyor. Hayır diyor, onlar beni reddettiler, ben niye görüşeyim? Bak çocukların da var diyor, seni görmek istiyorlar diyor. Ve tabii anlaşıyorlar, geliyorlar, bir bakıyor ki kardeşlerim, annesi, babası, anneannem yaşlı, anneannem 100 yaşını geçmiş insan da Müslüman olmuş diyor. Nasıl oldu? Vallahi senin sohbetlerine ulaştık, bulduk, dinledik, dinledik, dinledik. Allah bize de İslam'ın nurunu kalplerimize koydu, Müslüman olduk deyince dünya onun oluveriyor kardeşlerim. Zaten hiç durmadan çalışıyor, anlatıyor. Etrafında yüzlerce, binlerce insan oluyor elhamdülillah. Bakın hidayet, gayret, çaba kardeşlerim. Evet, onun için Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Allah'ın bize hidayet vermesi, İslam'ı vermesi de bizim için hamd etmemizin büyük işaretlerinden, olması gereken hakikatlerinden bir tanesi kıymetli kardeşlerim. Evet, Er-Rahmanir-Rahim diyoruz Fatiha suremizde. Yine Besmele'de geçti ya Rahman ve Rahim. Yani çok geniş anlamlar var mutlaka. Biraz önce biraz bahsettik ama kısaca söyleyecek olursak Cenab-ı Hak Rahman ismiyle bütün insanlığa, bütün mahlukata rahmet ediyor. Ama Rahim ismiyle sadece ebedi alemde, ahiret hayatında müminlere rahmet edecek. Müminlere şefkat edecek manası var. Evet, bu isimlerin Abdurrahman, Abdurrahim şeklinde konulması ne güzel. Allah'ın, Rahman olan Allah'ın kulu, Rahim olan Allah'ın kulu kardeşlerim. Ama bir Rahman ismi konamaz tek başına bir Müslüman kişiye, aklımızda olsun kıymetli kardeşlerim. Evet, Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi, yani hesap günü. Allah'ın sahip olduğu tek hükmü, Eleysallahu bi ahkemil hakimin, hakimlerin hakimi değil midir diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu.
Tek hakim o. Din günü, hesap günü. Teraziler açılacak, hesaplar ortaya çıkacak kardeşlerim. İyilikler, kötülükler tartılacak. Önce iman, tabii ki bambaşka bir hakikat. Kelime-i şehadetten daha ağır gelen hiçbir şey asla olamaz kıymetli kardeşlerim. Rabbimiz hadi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Ben şehadet ederim ki Allah Celle Celaluhu birdir. Ondan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve peygamberidir, elçisidir. Kardeşlerim, işte şehadet. Şehadetle insan İslam'a girer, arkasından güzellikler geliverir. Namaz, ibadet, taat, kulluk öyle de oluyor zaten. Allah hidayet versin diyoruz. Evet, Maliki yevmiddin demek ki din gününün, hesap gününün sahibi. Artık her şey Cenab-ı Hakk'ın takdirinde, lütfunda, ihsanında, kararında, hesabında kardeşlerim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, yalnız sana ibadet eder ve ancak sana kulluk yaparız. Yardım dileriz. Ancak senden yardım dileriz. Evet, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'a ibadet ve Allah'tan yardım kardeşlerim. Allah'ın yardımı olmadan tabii ki insanın hidayete ve hidayet üzerinde bulunmaya imkanı yok kardeşler. Onun için hep Allah'ımızın yardımını istiyoruz, lütfunu istiyoruz. Her işimizde bu güzellikleri Cenab-ı Hakk'ın bizlere bahşetmesini niyaz ediyoruz kıymetli kardeşler. Çok önemli. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Dua niyetine Fatiha'yı bolca okuyalım kardeşlerim. Dua niyetine Fatiha'yı bolca okuyalım kıymetli kardeşlerim ki çok önemli kardeş gerçekten. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdines sıratal müstakim. Bizi sırat-ı müstakime ilet ya Rabbi. Bizi sırat-ı müstakim, dosdoğru yola. Evet, sırat-ı müstakime ilet. Yani dosdoğru yol, müstakim yol. İslam'ın güzel yolu, eşsiz yolu, caddesi, pırıl pırıl caddesi, aydınlanmış caddesi, nurlu caddesi kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bize o güzelliği bahşeylesin. Onda daim eylesin. Hidayet üzere yaşamayı ve hidayet üzere kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser kılsın. İnşallah Teala Yüce Rabbimiz bize bunu bahşeylesin. Cümle kardeşlerimizle birlikte muhterem kardeşler.
Sırat-ı müstakim. Hani Elif, La, Mim, zâlikel kitâbu lâ raybe fîh, hüdellil müttagîn. İşte bu kitap diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, kendisine uyanları hidayete götürür. Allah'a, cennete, nimetlere, lütfa, ebedi saadete ve mutluluğa götürür. Kısaca anlayacağımız şekilde daha çok geniş anlamları var. Tefsirlere baktığımız zaman bir Fatiha suresinin bir ayeti sayfalarca anlatılmış. Hayret edersiniz kardeşlerim. Onun için kısa tefsir ve meallerden istifade etmeye çalışın. Biraz daha anlayabilirsek tabii ki daha geniş ve güzel tefsirlerden anlamaya gayret edin kardeşlerim. Diyanet'in tefsiri var. Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsiri var. Allah rahmet etsin. Daha nice güzel tefsirler var ama tabii bunları sorarak, hoca kardeşlerimize sorarak okuyun. Farklı şeyler de karşınıza çıkar. Meallerde özellikle sıkıntılar da var kıymetli kardeşlerim. Her mealde alınıp okunamıyor maalesef. Farklı yorumlar, farklı mealler, farklı anlamlar vermişler daha doğrusu. Onun için de dikkat etmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Evet. İhdine sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ilet Rabbim dedikten sonra sıratal lezine en'amte aleyhim. Öyle bir yol ki kendisine nimetler bahşettiğin kimselerin yolu. Kim bunlar? Kardeşlerim, bakın hemen ayeti okuyuverelim isterseniz, açıklaması gelmiş olsun. Ve men yuti'illâhe ve rasûle fe ulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve sıddîgîne ve şühedâi ve sâlihin ve hasune ulâike rafîkâ. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, kimler? İşte onlar var ya, mahşer gününde, hesap gününde Allah'ın kendilerine nimet verdiği, ikram ettiği, ihsan ettiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraber olacaklardır. Aman ya Rabbi, ne kadar güzel. Bir rivayette Sevban, başka rivayette bir sahabi peygamberimize ağlayarak gelir kardeşlerim. Kısaca anlatalım. Niçin ağlıyorsun? Ya Sevban mesela o ise, ya Resulallah aklıma geldi ki, kardeşlerim diyor ki, ya Resulallah aklıma şöyle geldi, ben seni çok seviyorum, sizi çok seviyorum. Peygamberimizin hizmetlerini yapıyor, yanından ayrılmak istemiyor. Resulullah'ımızı her gün görüyor, defalarca görmeye çalışıyor. Bu beni mutlu ediyor. Niye? Size sevgim ve muhabbetim çok. Düşündüm ki yarın ahiret hayatına gittik. Hadi biz de cennete gittik diyelim. Peki siz yüksek makamlarda olursanız biz aşağıda sizi nasıl göreceğiz? Ben seni nasıl göreceğim ya Resulallah? Ben seni orada göremezsem nasıl sevineceğim? Sizi görmeden nasıl yaşayacağım?
Çünkü aşık bir insan. Allah Resulüne aşık bir insan. Hakikaten böyle aşıklar var kardeşler. Yandım ya Resulallah diyor mesela. Bir aşık değil mi? Yıllar böyle geçmiş. Evet. Bambaşka şiirler, ilahiler, naatlar var. Süleyman Çelebi'nin Mevlidine bakın mesela. Çok güzel şeyler var kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başını eğerler. Mübarek başlarını eğerler. Sahabe-i kiram da eğerler. Onlar da merak ederler. Tabii ki böyle bir soru çok önemli. Yarın cennette oldukları zaman Resulullah'ımız yüksek makamlarda, biz aşağıda olursak ne olacak? Bizim için de aynı şey değil mi kardeşlerim? Bakın Allah Resulü'nü görmeyi istemiyor muyuz? Hepimiz. Ravzasını bile özledik. Bakın şu hastalık zamanlarında gidemedik ama ne kadar özledik diyoruz her birimiz. Rabbim lütfetsin, ihsan etsin, kavuştursun kardeşler. Ya bir de onun canlı halini görmek. Tabii ki o sahabe-i kiram öyle aşık olmuşlar kıymetli kardeşlerim. Onun için müminin çok çok dikkat etmesi gerekiyor kıymetli kardeşler. Evet, Allah Resulü mübarek başlarını eğdikten sonra ayeti kerime işaretleri belli oluyor. Geldiğinin işaretleri belli oluyor. Terlemesi falan Resulullah'ımızın kıymetli kardeşlerim. Ve bu ayeti okuyuveriyor. Okuduktan sonra hani kim Allah'a ve peygamberine itaat edecek olursa işte o kimseler ahiret gününde peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber olacak şeklinde ayeti kerimeyi sahabe-i kiram duyunca şaşırıyorlar kıymetli kardeşlerim. Seviniyorlar ve diyorlar ki merak içinde, ya Resulallah sadece Sevban'a mı ya da bu kardeşimize mi yahut bize de var mı bu müjde? Evet, size de var bu müjde diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bize de var kıymetli kardeşlerim. Ne kadar güzel de elhamdülillah. Onun için hidayet meselesi çok güzel. Ahirette Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o güzel insanlarla beraber olan Resulullah'ımızın yanında olabilmek de çok güzel. Sıratallezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiğin o güzel kullarla beraber olmak değil mi? Onların yoluna ilet ya Rabbi. Gayril mağzubi aleyhim velezzallin. Evet, kendilerine gazap ettiğin, gazaba uğrayanların yoluna değil. Yahudiler yani gazaba uğramışlar. Allah Celle Celaluhu'nun verdiği nimetler hep görmezden gelmişler. Hep nankörlük etmişler. Bugün de aynısını yapıyorlar kardeşler. Ve Hristiyanlar diyor.
Gayril mağzubi aleyhim velezzallin ve dalalete uğrayanların yoluna değil ya Rabbi. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler ama gazaba uğrayanların ve sapıtanların yoluna iletme ya Rabbi diye Fatiha'da dua ediyoruz kardeşler. Hidayet meselesi konusunda başta okuduğum hadis-i şerifte de فَوَاللّٰهِ لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النَّعَمِ. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz öyle buyuruyor bir gün. Ya Ali, Allah'ın senin vasıtanla bir kişiyi hidayete ulaştırması sizin, senin kırmızı deve sürüsüne sahip olmanızdan daha hayırlıdır. Araplarda kırmızı deve sürüsü çok önemli. Yani tır filosu kardeşlerim. O kadar kıymetli. Allah Resulü anlayacaklar şekilde misal veriyor. Misal veriyor. Onun için hidayet meselesi bambaşka bir mesele. Rabbimiz bizleri hidayet üzere daim eylesin. Fatiha suresinin anlamıyla, hakikatiyle yaşamayı, Allah'ın hidayete ulaştırdığı kullar içerisinde bulunmayı, nimet verdiği kullar arasında olmayı, onlarla birlikte cennet aleminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında ve Havz-ı Kevser'inde buluşmayı hepimize nasip ve müyesser kılsın kıymetli kardeşlerim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.